Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın üçgenler fasikülünü çözüyoruz. Öklit bağıntılarına geldik. Test 3, birinci sorudayız. Şimdi birinci soruda Evren televizyon izlerken koltuğunu aşağıdaki gibi ayarladığında televizyonu görme açısı 90 derece oluyor diyor. Evrenin televizyonun alt ve üst kenarlarına olan uzaklıkları 3 metre ve 4 metre olduğuna göre evrenin televizyona en kısa uzaklığı kaç metredir diye soruluyor. Burada bir dik üçgenimiz var. Hipotenüsünü bulalım. 3, 4, 5 üçgeninden uzunluğu televizyonun 5 olacaktır. Benim aradığım evrenin televizyon olan dik uzaklığı arkadaşlar bu şekilde. Buraya h diyelim. Nasıl bir bağıntımız vardı arkadaşlar? Yükseklikle hipotenüsü çarptığımızda bu üçgenin dik kenarlarının çarpımına eşitti. Öklit bağıntıları içerisinde gördüğümüz bir bağıntıydı. Buradan 12 bölü 5 bulunur. 12 bölü 5 de arkadaşlar 2.4'e eşittir. Doğru yanıt C olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Kübra'nın dikdörtgen biçimindeki odasının üstten görünümü, odasındaki bazı uzunlukları santimetre türünden değeri ve odasının kapısı kapalıyken aynı hizada olan kapı ve duvarın görünümü şekil 1'de verilmiştir diyor. Kübra odasının kapısını bir miktar açtığında kapı dikdörtgen biçimindeki yatağın köşesi olan C noktasına şekildeki gibi değmektedir. Kübra kapısının kapanmaması için belirli bir uzunluktaki tahta parçasını kapıya dik olacak biçimde B noktasından C noktasına şekil 2'deki gibi yerleştirmiştir. Buna göre tahta parçasının uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Öncelikle arkadaşlar burada bakın yatağın köşesi şuradaki C noktası. Buradaki C noktasına ne yapıyor? Bu kapı değiyor ve oraya bir tahta parçası koyuyor. Şuradaki CB uzunluğu bizden soruluyor arkadaşlar. Aynı şekilde şurada çizmeye çalışalım. A'dan şu köşeye, C'nin olduğu yere. Daha sonra tahta parçasını buraya çizelim. Buradaki açımız 90 derece. Burada bir dik üçgen var. Dik üçgenden bir yükseklik çizersek arkadaşlar şuraya. Bakın burada bir dikdörtgenimiz var. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani şurada yüksekliğimiz 48 olacaktır. Şurası H olsun. Değme ayağı, dikme ayağı arkadaşlar. 164, geriye burada 36 kalıyor. Ben şimdi şurayı bulmak istiyorum ama öncelikle şuradaki HB uzunluğunu bulmam lazım. Ne yapıyorum? Öklit uyguluyorum. 48 eşittir 36 çarpı Y olacaktır. Buradan Y uzunluğumuz arkadaşlar 48'in karesi eşittir 36 çarpı Y olacak tabii ki. Buradan arkadaşlar Y uzunluğumuz 64 olarak bulunacaktır. Şurası 64'tür arkadaşlar. Gerek şuradaki küçük dik üçgenden Pisagor uygulayarak x'i bulabiliriz. Gerekse Öklit bağıntısı yani x'in karesi y çarpı 100 diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. X kare eşittir 64 çarpı 100 hipotenüs uzunluğu dedik. Ne yaptık arkadaşlar? Şunu yaptık bakın. Şurası y.
Burayı 64 olarak bulmuştuk. Y çarpı tamamı dedik. Buradan da x uzunluğumuz 80 olarak bulunacak arkadaşlar, bulunacaktır. Yani doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik üçüncü sorumuza. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan ABC üçgeni biçimindeki kağıt şekil 1'de gösterilmiştir. Bu kağıt DE doğru parçası boyunca katlandığında A noktasının A üssü noktasıyla çakıştığı durum şekil 2'de gösterilmiştir. Buna göre A üssü noktasının BC kenarına en kısa uzaklığı kaç birimdir diye soruluyor arkadaşlar. Yani benden şuradaki dik uzunluğu istiyor. A üssünün BC olan uzaklığını istiyor arkadaşlar. Öncelikle burada neler var bir bakalım. 40, 20 var. Yani burada bir paralellik durumu söz konusu arkadaşlar. 30'sa şurası da 15. Yani paralelliği buradan anlıyoruz. 30'a 15, 40'a 20 şeklinde olduğundan dolayı oranlar aynı ve paralel olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu şekilde katlama olayı olmuş. A üssü noktası buraya gelmiş. 3, 4, 5 üçgeninden arkadaşlar şuradaki DE uzunluğumuz nedir? 50'dir. Bu üçgenin yüksekliğini bulalım arkadaşlar, H'ı. H çarpı 50 eşittir 40 çarpı 30. Buradan H eşittir arkadaşlar. Hesaplayacak olursak 120, oradan bir sıfır daha bölü 50 diyelim. Şunlar sadeleşti. H eşittir 24 olarak buradan bulunur. Şurası 24'tür. Şimdi bunu böyle devam ettirdiğimiz zaman şuraya doğru biraz yamuk oldu arkadaşlar. Şöyle bu H uzunluğu olacaktır. Bakın burası 24'tür. Burada 40'a 20 oranından dolayı bakın burası 24 ise şurası 12 olur. Buradaki yüksekliğimiz 24 olduğundan dolayı geriye 12 kalır. Yani A üssünün BC'ye olan uzaklığı burası arkadaşlar. Şöyle gösterelim. 12 birim olacaktır. Yani doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Bir dik üçgende hipotenüse ait yüksekliğin hipotenüsten ayırdığı uzunlukların her biri bir tam sayının karesine eşit ise bu üçgene karesel üçgen denir. Buna göre yukarıdaki üçgenlerden hangileri karesel üçgendir diye soruluyor. Şimdi burada birinci üçgenimizde yükseklik 6. 6'nın karesi 36 arkadaşlar. 13'ü ben 4'e 9 şeklinde ayırırsam bakın toplamları 13. 4 kere 9 kaç? 36, yani yüksekliğin karesini veriyor. Ve buradaki her bir sayı 4 ile 9 arkadaşlar, bakın 4 ile 9 bir tam sayının karesi. O zaman bu karesel üçgendir. Bu sağlıyor. İkinci maddeye baktığımızda 4'ün karesi 16'dır. Buradaki 10'u ben 2'ye 8 diye parçalayabilirim. 2 kere 8 16 ama 8 ve 2 sayıları bir tam sayının karesi değildir. O yüzden bu karesel üçgen olamaz. Buraya geldik. Yüksekliğin karesi arkadaşlar burada 9'dur. Buradaki 8 sayısını çarpımları 9 olacak şekilde tam sayı olacak şekilde parçalayamam. Yani 1'e 7 desem arkadaşlar çarpım 1 çarpı 7 7 olur. 2'ye 6 desem 2 çarpı 6 arkadaşlar 12 olur. Ve buradaki parçaların hiçbiri bir sayının tam karesi değil. Artı 9'u da sağlamıyor bakın. O yüzden sağlamadığını görüyoruz. Yalnız bir A şıkkı doğru yanıt olacaktır. Geldik 5. sorumuza. Şekil 1'de uzunlukları birim türünden verilen ikizkenar üçgen biçimindeki karton verilmiştir. Bu karton kesikli çizgiler boyunca kesilerek iki eş dik üçgen elde ediliyor. Bu dik üçgenler şekil 2'de görüldüğü gibi yerleştiriliyor. X uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor. Öncelikle tepeden inilen dik kenarortaydır ve yüksekliktir. Bunu biliyoruz. Şuralara 2 kök 5'leri yazabiliriz. Şuraya 90'ı yerleştirelim. Şimdi bu üçgenlerden bir tanesi şu şekilde, diğeri de burada arkadaşlar. Hipotenüs uzunluğunu biliyoruz. Şurası 10 olacaktır. 10. Daha sonra şurayı kaç bulduk? Kısa kenarı, dik kenarı 2 kök 5 bulduk arkadaşlar. Yüksekliğini de şurada hesaplayacak olursak 4 kök 5 olacaktır. Pisagor bağıntılarından yüksekliği buldum arkadaşlar. 4 kök 5. Buraya kadar tamam. Şimdi burada şu yüksekliği bulmamız gerekiyor. H diyelim oraya. H çarpı hipotenüs eşittir 2 kök 5 çarpı 4 kök 5'ti. Buradan H çarpı 10 eşittir 8, 40 arkadaşlar geliyor. H eşittir 4 oluyor. Yani yüksekliğimiz burada 4 birimdir. Buradaki dik üçgenin şuradaki hipotenüsü 10 birim olduğuna göre ondan buradaki 4'ü çıkartırsak geriye 6 kalır. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik 6. sorumuza. Rıdvan öğretmen matematik dersinde tahtaya aşağıdaki gibi bir ABC dik üçgeni çizmiştir. Rıdvan öğretmen çizimi bitirdikten sonra öğrencilerine dönüp AB, BH ve HC uzunlukları birim türünden ardışık 3 tam sayıya karşılık gelmektedir. Bakın dikkat edin, ardışık 3 tam sayı karşılık gelmektedir diyor. Bu bilgiye dayanarak BC uzunluğu kaç birimdir diye sormuştur. Buna göre soruyu doğru cevaplayan bir öğrencinin verdiği cevap aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi buradaki kenarların ardışık olduğu söyleniyor ama sırası buna göre olduğu söylenmiyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman şurası x, buradaki kenarımız x artı 1 olsun. Buradaki kenarımızı x artı 2, yani ardışık değerler veriyorum.
Ve bunun karesi, bakın şuradaki üçgenimizde ABH üçgeninde hipotenüs buradaki parçadan uzundur. Dolayısıyla ben buraya x dersem şuradaki AB uzunluğumuzun bundan büyük olması gerekiyor. Ya burası x artı 2 olacak ya da x artı 1 olacak. Yani ben burada şansımı şöyle kullandım. Burası x artı 2 olsun. Ben buraya x dediğime göre yan tarafında x artı 1 olması lazım. Tam tersi şöyle de olabilirdi. Buraya arkadaşlar x artı 1 diyebilirdim. Buraya x artı 2 diyebilirdim. Yani bunu denememiz gerekiyor öncelikle. O yüzden önceliği bu şekilde vermek istedim. Bu kenarın karesi Öklit'i artık uygulayabiliriz. X artı 2'nin karesi eşittir. X çarpı hipotenüsün tamamıydı. Yani 2x artı 1 oluyor burası. X kare artı 4x artı 4 eşittir. 2x kare artı x'tir. Eşitliğin sağ tarafına atarsak bütün ifadeleri 0 eşittir. X kare eksi 3x eksi 4 olur. Bunu da çarpanlara ayırdığımızda x eksi 4 çarpı x artı 1 ifadesi bulunur. Eşittir 0. X eşittir 4, x eşittir eksi 1 değerleri bulunur. X burada pozitif bir değer olacaktır. Benim aradığım BC uzunluğuydu arkadaşlar. Yani 2x artı 1 yerine koyduğumuzda 9 sayısını buluruz. Yani doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik 7. sorumuza. Aşağıdaki ABC dik üçgeninin hipotenüs uzunluğu 25 birimdir. ABC üçgenin AB kenarının A noktası etrafında ACB açısı kadar saat yönünün tersi yönde döndüğü durum şekil 1'de. AC kenarının A noktası etrafında ABC açısı kadar saat yönünde döndüğü durum şekil 2'de gösterilmiştir diyor. Buna göre ABC üçgenin çevresi kaç birimdir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar buradaki AB kenarı saat yönü tersinde ne kadar dönüyor? ACB açısı kadar. Yani şuraya ben A dersem şuradaki açımız da A kadar olacaktır. Çünkü A kadar döndürülüyor. Daha sonra arkadaşlar buradaki AC kenarımızda ne oluyor? B açısı kadar döndürülüyor. Şuraya da B diyelim arkadaşlar. Şu kadar döndürülüyor. Bu da B olmuş oldu. Şuraya B dedik arkadaşlar. Buraya geldi. Şimdi A ile B'nin toplamı burada kaç derece? Bakın birinci şekilde 90 olmuş oluyor değil mi? O zaman arkadaşlar şurası, şu iki açının toplamı da 90 olması gerektiği için şu açının B olması gerekiyor. Tamam. O zaman benim buradaki AB uzunluğumun dik olması lazım arkadaşlar. Neden? A artı B 90 derece. Yüksekliği x diyorum. Yüksekliği x dersen birinci şekilde arkadaşlar AB uzunluğu x cinsinden x artı burada 3 olmuş olur.
İkinci şekilde de bakın yüksekliğimiz x demiştik birinci şekilde. Yükseklikler aynıdır bu üçgenlerde. AC üssü x artı 8 oldu. O da AC uzunluğu eşittir. Burası x artı 8'dir. Böylece arkadaşlar şurası x artı 8 oldu. Hipotenüsün uzunluğu da bize 25 olarak zaten soruda veriliyor. Buradan Pisagor'u uygulayabilirim. Yani x artı 3'ün karesi artı x artı 8'in karesi eşittir 25'in karesi diyerek yapabilirim. Burada bunu ben birinci yol olarak böyle göstermiş olayım. Bu işlemi yaptığımızda ikinci dereceden bir denklem elde edip x'i bulmamız lazım değil mi? Ama ben her zaman şunu öneriyorum. Bakın hipotenüsü 25 olan bir temel dik üçgen hangisi vardı? 15, 20, 25 üçgeni vardı. Bu 15, 20, 25 üçgeni olması için x yerine kaç yazmak lazım arkadaşlar? 12 lazım. 12 yazdığımız zaman her ikisinde bakın. Burası 15, burası ne yapıyor? 20 yapıyor. 15, 20, 25 üçgenini yakalıyoruz. Ve böylece zaten bu üçgenin hemen kenarlarını bulmuş oluyoruz. Yani bunu deneyin derim arkadaşlar geometride. Yani denklem çözüp uğraşmaktansa, vakit kaybetmektense bu şekilde yapabiliriz. O halde üçgenimizin kenarları 15, 20, 25 oldu. Birinci yol bu. X'i bulmak için. İkinci yol da arkadaşlar şu olabilir. Bunu göstermek istiyorum. Yükseklikle hipotenüsün çarpımı neye eşitti arkadaşlar? Dik kenarların çarpımı. Dik kenarlarda burada x artı 3 çarpı x artı 8'di. Bakın burada da yine işlemleri yaptığımız zaman hepsini sağ tarafa attığımızda ikinci de denklem elde ediliyor ve x'i buradan arkadaşlar 12 olarak buluruz. Bu şekilde de bulabiliriz. Bizden çevresini istiyordu. Toplayalım. 15, 25 daha ne yapar? 40. 20 daha ne yapar? Arkadaşlar 60 yapar. Buraya bu 60'ı da B şıkkında görüyoruz. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik 8. sorumuza. ABC dik üçgeni biçimindeki kartonun ADE üçgeni biçimindeki parçası DE doğru parçası boyunca katlandığında A ve B köşeleri çakışıyor. Yani DE boyunca katlıyoruz. A ile B burada çakışıyor arkadaşlar. O zaman bu çakışmadan dolayı zaten burada bakın 90'lar verilmiş ya, çakışma görülüyor. Çakışma şunu anlatıyor bize. DB uzunluğuyla AD birbirine eşittir. A ile B çakıştığı için bu ikisi birbirine eşit diyebiliyoruz. Şu şekilde gösterelim. Burada diklikler verilmiş bakın. Bu katlama sonucunda BE ile DC doğru parçaların birbirine dik olduğu bilindiğine göre BD bölü DE kaçtır diye soruluyor. Şimdi ben burada şu DE uzunluğuna bir değer vermek istiyorum. 1 demek istiyorum arkadaşlar. 1. Bu orta tabandır aynı zamanda DE uzunluğu. O halde BC uzunluğu ne olur? 2 olur. Bakın burada karşımızda bir dik yamuk var. Dik yamuk konusunda da aslında bu tarz sorulara karşılaşacaksanız ben burada şunu yapacağım arkadaşlar. D'den BE'ye bir paralel çizeceğim bakın. Şu şekilde paralel. Aslında dik yamuğu biliyor olsaydık hemen oradan pratik bir kurallar yapabilirdik ama bilmediğimizi farz ediyorum. Ne yaptım? BE'ye bir paralel çizdim.
Böylece şurası ne yaptı? 90 yaptı yöndeş açılardan bakın. Burada bir paralel kenar oldu. DE uzunluğu buradaki uzunluğumuza eşittir. Şurası da 1'dir arkadaşlar. DB uzunluğu H diyelim. Bakın burada bir dik üçgen elde etmiş oldum. Yüksekliği H arkadaşlar. H kare eşittir 1 çarpı 2'den H eşittir kök 2 olarak bulunur. Yani burası arkadaşlar kök 2'dir. Şimdi artık oranlayabilirim. BD uzunluğu burada kök 2 iken DE uzunluğu 1. Böldüğüm zaman cevap kök 2 olarak bulunur. Doğru yanıt A şıkkında mevcut arkadaşlar. Şimdi dik yamuğu bilseydik bir pratik kural var dedim ya arkadaşlar. Şöyle bir durum var. İkinci yol olarak bunu söylemek istiyorum. Şurada bir dik yamuk var görüyorsunuz. Ben şurayı çizdiğimde eğer köşegenler birbirine dikse şuradaki yüksekliğin karesi üst tabanla alt tabanın çarpımına eşittir. Yani DE uzunluğu çarpı BC uzunluğu arkadaşlar. Yani bunu bilseydik hiç burada paralel kaydırma falan olaylarına girmeyecektik. Buradan yapacaktık. Bilginiz olsun. Evet, başka bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.